Anne.
Ne olmuş?
Bayan olmuş.
Ne olmuş?
Bak anne bak.
Baktım ben, ne olmuş? Yatıyor.
Yatıyor.
Ne olmuş? Defne Nur acaba ölmüş mü? Ölmüşse üzülür müsün?
Bakayım. Uyuyor.
Ölmüş.
Uyumuş.
Uyumuş.
Uyumuş. Uyumuş.
Ama hep uyuyacak ama bundan sonra.
Ama ya.
Üzüldün mü?
Üzüldüm.
Hayır, üzülme.
Üzüldüm mü?
Ne yapalım şimdi?
O zaman uyumasını bekleyelim.
Uyanmasını mı bekleyelim?
Evet.
Ama şimdi bundan sonra hep uyuyacak. Biz de onu toprağa gömeceğiz.
Aa, toprağı mı? Adamın uyutun.
Gömelim mi toprağa bunu? Daha evimizde olmayacak ama artık.
Gömeyin olmayacak. Toprağı olacak.
Yani toprak olacak.
Bay uyuyacak toprakta.
Evet.
Bay toprağa yatır.
Artık bununla vedalaşalım.
Özür dileriz. <laughs>
Özür dilemeyeceğiz. Görüşürüz balıkçım diyeceğiz.
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz bayıktı kız. Görüşürüz bayıktım. <laughs> Anne bakayım.